Merhaba arkadaşlar. Asi ve Aziz'i sahiplendirdikten sonra böyle bir sarıçinli Amerikalı getirdik damızlık için. Arızalı, sırtından <laughs> köpek kapmış. Göğsünü fare yemiş. Fakat biz bunu damızlık için aldık. Damızlıkla kullanacağız hayvanı. Zaten göğsü delik. Sırtı da kuyruğunun dik olması sebebi de kuyruğun üstü den kırıktı arkadaşlar. Yani daha doğrusu parçalamıştı. Öyle iyileşti hayvan bu şekilde. Damızlığa kullanacağız. Normalde çapar tavukla eşleştirmeyi düşünüyordum ama horoz olmadığı için şu an tavukların içinde. Şöyle 4 tane tavuğum var. Daha yeni koydum. Bir 10 gün yumurtasını almayacağım emin olmak için. Bu çok güzel, çok sistemli, dik dövüşen, yarışmalarda çok başarılı, elleri sağlam olan bir hayvan. Bakalım. Arkadaş sağ olsun kırmadı. Al dedi. Biz de getirdik. Hem ilaç takviyesini yapıyoruz, hem de bakıyoruz arkadaşlar. Tavuklara alıştı. Tavuklar kabullendi. Sultan burada. Çil tavuğumuz var, ferimiz orada. Zaten 3'ü 4'ü de yumurtluyorlar. 3'ü de yumurtluyor. Buradakilerin sadece bir yeşil ayağımız var. O yumurtlamıyor. O da şu. Bu yumurtlamıyor. O da bugün yarın yumurtlar. Biraz geç kaldı o. Horozumuz bu. Söylediğim gibi biraz sakat. Gerçekten göğsü deliktir. Fareler yemiş. Sırtında kuyruğun dik olmasının sebebi de sırtında kuyruk üstünden köpeklere kaptırmış. Köpeğin elinden almıştı uşak. Ondan sonra iyileştirdik. Değerli olduğu için bu şekilde. Halen de antibiyotik ve krem sürüyorum. Bu süreci geçmesi için. Şu an binerinde sıkıntı yok. Yiyor, içiyor, biniyor. Çok sağlam. Bakalım. Ferikler de yumurtluyorken işimizi göreceğiz bunda. Bir iki antrenmanlık yarış videoları var bende. İsteyene de gösterebilirim, gönderebilirim. Çok harika bir hayvan. Daha da genç arkadaşlar bu. 2 yaşında falan yok. Güzlük yavrusu. İşte bakamamış arkadaş diyelim ona. Bir şekilde dikkat edememiş. Köpeğin elinden almışlar. Sonra işte kümesteyken fare göğsünü yemiş. Ama yaşıyor. Ve inadına besliyoruz. Güzel bir hayvan. Hem de çok güzel. Sarıçinli Osaka, Amerikalı, var oğlu var bunda.
Aziz'le Asi Korsan'ı sahiplendirdikten sonra elimizde bir bu kaldı. Bir de şimdi badem. Bu zaten emanet. 1-1,5 aylığına bizde. Bizim badem çilimiz var. Öteki bu sultanın oğlu da ötüyor. Beyaz çil olan. O da ötüyor. İki tane horozumuz var. Tavuklar da kabullendi. Üçü zaten yumurtluyor bunların üçü. Üçüyle beraber güzel geziyor. Bu da hediye vereceğimiz ferik. Kimse almadı. Bize kaldı. Nasip. Yapacak bir şey yok. Bu horozdan çok umutluyuz. Bakalım. Yavruları şu an piyasada 5000-10.000 puana Irak'a ya da insanlar arasında el değiştiren hayvanlardan olacak. Bu onlardan çünkü. Diğer yeşil ayak çilimi bu çil tavuk çok kötü zarar vermişti. Onu ayırdık. Bunu kattık. Bunu da şimdi kabullenmiyorlar. O vuruyor. O ötekisine vuruyor. Bakalım nasıl olacak. O da kabullenirse bir yeşil ayaktan da bir yavru alırız. Horozu kabullendi de çilferik onu kabullenmiyor. Onu da dövecek galiba. Öyle gösteriyor şu an. Sultan da şey yapıyor, dikleşiyor. Bunları gündüz beraber salacağım. Akşam yalnız salacağım bir hafta. Böyle alışacaklar artık. Çünkü o da yumurtlayacak. O da horoz istiyor. Sultanla çil paylaşmıyor hiçbir şekilde. Horozun yanına kimseyi sokmuyorlar.
Evet, yeni horozumuz bu arkadaşlar. Damızlığımız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.